Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sahildeyim'in parkındayım.
Merhaba arkadaşlar.
Sahilin parkındayım.
Hadi gel bakalım Linoş'um.
Ay, merhaba.
Kayacak mısın?
Evet geliyor.
Hadi gel bakalım.
Eminim. Arkada da inecek yer koymuşlar.
Emin misin?
Bak. Evet.
Gel hadi bakalım.
Düşmeyeceğim inşallah.
Hadi dikkatli gel.
İnşallah, inşallah düşmem.
Aferin. Gel.
Düşülür mü ya sen uçuyorsun ya.
Hadi ya. Aferin benim kızıma.
Allah'ını çıkamıyorsun bak.
Aferin. Koş hadi bakalım.
Gene buradan çıkacağım rahat olmuş. Arkadaşlar. Yer buldum burada.
Nerede bu?
Oradan nasıl çıkacak?
Burada taç var. Yok yok taç var. Ona şey yapıyor. Kral tacı.
Allah tacı kılın.
Lina.
Gene çıkacağım.
Hadi hadi bakalım.
Şimdi
Çıkamazsın orada. Ben çıkaracağım. Getir elini.
Dede çıkarsın Lina'yı. Koş. Kafaya dikkat.
seviyorum ben de. Seviyorum.
Aferin kızıma.
Helitipler var burada. Helitipler var burada. Anne şimdi çıkacağım.
Gel.
Tamam.
O çukurlara dikkat et tamam mı? Düşme içine.
Ay.
Orada çukurlar var ya çıkılan yerler.
Burada yok. Burada yok.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi gel aşkım.
Yes. Yes ben uçuyorum ben.
Gel aferin benim kızıma.
Uçuyorum. Şuradan tutunacak yer yapmışlar.
Evet.
Böyle tutunlar tutunarak iniyorum.
Heh. Aferin.
Ve buraya da böyle yap.
Aferin.
Çocuklar böyle rahat geç kaysın diye yapmışlar.
İyi.
Hadi gel. İki.
Aha.
Koştu Lina.
Bu küçükmüş ama. Bu da biraz daha
Şeye gidelim. Telefonum evde kalmış biliyor musun? Ne yapacağız Lina?
Lina şu benim çok soğuk biliyor musun?
yok.
Sahilde biraz dolaşalım gidelim mi?
Yok aslında soğuk değil. Gel biraz gezelim sahilde.
Gel sahile gidelim Lina.
Yok gitmeyelim orası çok kötü. Bak buraya bir de şey koymuşlar.
Köpekler yemek yiyor. Gördün mü?
Mama yiyor bak.
Kime yiyor işte bak.
Gel Lina bu köpeğe bakalım gel. Gel gel gel. Geç geç.
Bak ne güzel.
Ama böyle rahatsız etme öyle tamam mı?
Ama çok tatlı.
Uzaktan bak. Bak ne güzel uyuyor orada.
Ay, uyumuyor uyumuyor.
Hmm.
Uzanmış. Canım benim.
Canım benim.
Aha bak gidiyor. Gidiyor ineceğiz.
Yok annem dedesi telefona baktı.
Telefonu arayacağım. Telefon düştü ya. Kayıp ya.
Ben de baktım telefon oralara ama.
Telefonum kayıp.
Evde kaldı herhalde.
Aha.
Evde büyük ihtimal ya.
Oraya daha çıkma gel.
Gel anneciğim gel. Hadi gel. Lina oradan çıkmak çok zor biliyor musun?
Ay.
Bak buraya kadar çıkıyorsun senin boyun yetmiyor. Hadi. Hadi gel.
Gel bakayım gel sahile doğru gidiyoruz hadi.
Gel aşkım.
Hayır, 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 hayır.
Hadi biz gidiyoruz.
Ya anne gitme, biraz daha oynayacağım.
Ama o tarafa gideceğiz.
Pazara gideceğiz.
Hadi alışveriş yapacağız daha.
Pazar var.
Sana ben ne alacaktım? Ne söz vermiştim?
Ne?
Pazar var. Yine geleceğiz. Her gün sahile getiririm ben seni.
Anam bu değil oyuncağımı
Sen burada şimdi çok kalacaksın.
Hadi gel.
unutmuş.
Lina sen burada çok kalacaksın. Seni her zaman sahile getireceğim.
Ya anne.
Gel.
Hadi.
Daha oynamak istiyor.
Tamam.
Biraz daha oynayacağım.
Lina o bizim oradaki şeye gideriz. Parka gideriz tamam mı?
Ya burası daha küçücük.
Bahçedeki parka.
Dedenin telefonu kayıp. Dedenin telefonunu bulalım.
Hadi.
Bakalım başkaları almasın.
Hadi gidelim.
Gel.
Hadi gel gel gel. Hadi gel. Bak köpeğe bak Lina.
Gel bir denizin kenarına bir gidelim gel.
Lina bak kendini kaşıyor köpek. Gel böyle hafif sever misin onu?
Köylü. Ay.
Bir şey yapacak mı sana?
Ay. Ay.
Tamam elleme.
Ay.
Korktu.
Korktu bir patladı.
Korktu.
Gözlerine bak.
Kaşınıyor. Hadi sahile doğru gidelim. Linoş Tom'la. Nereye gidiyoruz şimdi kızım?
Ne? Pazara.
Arkadaşlara diyelim mi?
Kaydım.
Nereden kaydı?
Çok büyük kaydıraktan kaydım.
Evet. Kaldır ayaklarını. Sallan anneciğim.
Bir
Sen sallanmayı öğrendin artık. Sallan sallan.
bundan rahat sanmıyorum ama.
Ayaklarını kaldırarak sallanabilirsin. Aferin benim kızıma.
Yo böyle daha rahat.
Öyle mi? Nasıl rahat ediyorsan öyle kayar.
Hı hı.
Sallan aşkım. Aferin benim kızıma. Güzel mi Lina bu salıncakta?
Sallandı. Oh canım ıslandı. Oh canıma değsin. Islandı.
Hii.
O ekmek getirmeyi unutmuşuz.
Linoş.
Anneye bak.
Linoş, dedeyle ne yapıyorsun?
Sapar yapıyor. Sapar aleti.
Aferin.
Tamam. Dönüşte şoka gidip şemsiye çikolata alacağım.
İşi gücü abur cubur.
Bir tane bir tane.
Aa, bu-
Neye bineceksin aşkım?
E sen ona bunu süremezsin ki.
Yaps. Yap Linoş'tum.
Burada resimlerini koymuşlar.
Evet Lina böyle çevriliyor diyor söylüyorlar.
Horozlar için. Burada araba
Bütün kafeler kapalı burada.
Bu bir gözün iş yapmaz.
Ay, dur.
Şöyle.
Şuraya da bir yer açılmış güzel pembe bir şey.
Tutunacak yerini yapmışlar.
Lina şu an şapka açıldı anneciğim.
Aa şunu denemeye gittim.
Hadi dene onu da. Sonra evimize gidelim tamam mı?
Hayır, şoka gidelim.
Hoppala yap bakalım.
Benim sevdiğim alet.
En sevdiğim mi? En sevdiğim Lina.
Bu.
Aferin.
Düşmeni. Bunlar tutunacak yerini yapmışlar. Ya bırak.
Dedesi Lina'yı tutuyor. Nasıl yapıyor görüyor musun? Yavaş çok hızlandın düşeceksin.
Dedeyle gelip spor yapacağız.
Dövmeyle yapıyorum.
Bunlar öyle yapsın mı daha kabız oluyor mu?
Sen de karşıya git.
Su içsin.
Şu suya iyi.
Dur bekle ineceğim.
İn anneciğim.
Ya iyi alışmış ol.
Şimdi arkasına bineceğim.
Hop hop hop.
Arkası ne?
Kollarını kaldırıyorlar herhalde.
Arkasında hiçbir şey yok. Arkası böyle. Şöyle yapıyorlar böyle. Böyle.
Gördün mü Lina? Öyle yapılıyormuş. Dizlerini çalıştırıyorlarmış.
Öyle.
Sen onu yapamazsın. Senin boyun yetişmez.
Kızım oradan bakıp öğreniyor. Kızım oradan bakıp öğreniyor.
Yap hadi.
Hadi bakayım. Bak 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 bak.
Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Bay bay. Lina spor yapmaya devam ediyor.